Bu dersimizde ise projemize Bootstrap kütüphanesini ekleyerek tasarımı güzelleştirelim. Şimdi kursumuz bir web programlama kursu ve kursa gelirken bir HTML ve de CSS bilginizin olması gerekiyor. Bu kursumuz için ön koşul. Ancak Bootstrap kütüphanesini biliyor olmanız gerekmiyor. Bunun için endişelenmeye gerek yok. Çünkü Bootstrap kütüphanesi zaten HTML ve CSS bilen biri için oldukça öğrenmesi kolay bir kütüphane. Bootstrap kütüphanesi CSS ve JavaScript kütüphanesi ve yapmak istediğimiz çoğu tasarımı Bootstrap sayesinde çok kısa bir sürede yapabiliyoruz. Örneğin buradan example kısımları inceleyebilirsiniz. Burada yapılmış olan siteler buradan karşımıza geliyor ve bu siteleri yapmak oldukça basit. Çünkü buradaki her bir parça Bootstrap içerisinde zaten önceden tanımlanmış. Örneğin yukarıdaki navbar'ı biz kolaylıkla oluşturabiliriz ya da burada görmüş olduğunuz kartları basitçe oluşturabiliyoruz. Zaten bunlar hazır. Ben zaten tasarımları yaparken bir yandan anlata anlata zaten ilerleyeceğim. Ancak bunun öncesinde Bootstrap kütüphanesini tabii ki detaylı bir şekilde öğrenmek adına benim kişisel web siteme gelip buradan örneğin komple uygulamalı web geliştirme kursunun detayına gelerek buradan Bootstrap ile alakalı detaylı dokümanlar yazdım. Bunları inceleyebilirsiniz. Ya da Udemy üzerinde zaten detaylı bir Bootstrap kursum var. Buna da bakmakta fayda var. Şöyle profilden detaya geldiğimizde buradaki Bootstrap kursu. Peki Bootstrap kütüphanesini ilk başta nasıl kullanmaya başlayacağız? Şimdi getbootstrap.com'a geliyoruz. Ana sayfası Bootstrap kütüphanesinin ve buradan şöyle Get Started'a basalım. Ve sağ üst köşede ise burada kütüphanelerin versiyonları var. Şu anda ben 4.5 versiyonuyla bu uygulamayı yapacağım. Dolayısıyla ilerleyen aşamalarda bu versiyon numarası artabilir ve kullanımlar arasında da fark oluşabilir. Dolayısıyla eski versiyonların sayfaları da zaten burada. Dolayısıyla ilerleyen aşamalarda örneğin buradaki 5 ya da 6 versiyonunu burada görüyorsanız buradan ilgili 4.5 sayfasına gelerek uygulamayı aynen benim gibi takip edebilirsiniz. Örneğin buradan alacak olduğumuz CSS kütüphanesi tamamen o versiyona ait olan kütüphane olacaktır. Peki ilk olarak gelip buradan şöyle CSS'in yolunu biz internet üzerinden alacağız. Projeye bu CSS kütüphanesini indirmeye gerek yok. Tabi bunları da indirebilirsiniz. Bu alternatifler de var tabii ki, ancak bu aşamada gerek yok. Gelip buradan CSS'e şöyle kopyala diyelim. Ve gelip buradan şöyle uygulamamıza gelelim. Bu nerede kullanacağız? Örneğin Movies altındaki Movies CSHTML sayfasına bunu kullanıyor olalım. Bunun için yapmamız gereken head kısmına gelerek ilgili kütüphaneyi buraya yapıştırmak. Ve daha sonra gelip uygulamayı çalıştıralım. Çalıştırdığımızda kütüphane sayfayı bakalım nasıl etkilemiş. Çünkü zaten örneğin bir H etiketi ya da bir P etiketine varsayılan olarak bazı CSS özelliklerini direkt ekleyecek. Evet, şöyle ana sayfadan gelip movie liste gelelim.
OK dediğimizde gördüğünüz gibi H etiketlerin tipi biraz da farklılaştı. Yazı renkleri farklılaştı en azından. Şöyle sayfa kaynağına bak diyelim ve gelip buradaki linke tıkladığımızda bakın CSS kütüphanesi şu anda internet üzerinden indirilmiş. Bootstrap min.css. Dolayısıyla bu şu anda bizim sayfamızı etkiliyor ve biz Bootstrap kütüphanesi içerisinde bulunan komponentleri artık sayfa üzerinde kullanabiliriz. En basitiyle yukarıya bir tane navbar, yani bir menü çubuğu ekleyelim. Peki bunun için yapmamız gereken, gelelim şöyle body kısmına. Buradan şöyle bir nav etiketi ekleyeceğim. Nav etiketinin şöyle bir class bilgisi olacak. Buradan şöyle navbar boşluk navbar tire expand tire lg. Şimdi bunlar tabii ki ne işe yarıyor? Bunlara da aşina olmak lazım. Sadece ne işe yaradığını bilmek bizim için yeterli. Bunun haricinde bunları nasıl yazıyoruz? Ezbere bunları bilmek gerekiyor mu? Tabii ki gerekmez. Buradan örneğin ilgili sayfaya geldiğimizde, şöyle Bootstrap sayfasına geldiğimizde örneğin gelip buradan şöyle navbar arama kısmına navbar yazalım ve navbarla alakalı doküman sayfasını burada geldiğimizde burada örneğin bu şekildeki navbar'ı nasıl çıkartacağız? Buradaki direkt CSS kodlarını alıp direkt sayfanızda yazarak üzerinde değişiklikleri direkt yapabilirsiniz. Bunlar olabilir. Ancak ben bunları direkt sıfırdan yazacağım ki benle birlikte eğer yazıyorsanız bu şekilde takip etmesi kolay olacak. Örneğin gördüğünüz gibi bu şekilde bir navbar'ı kullanmak ya da örneğin navbar içerisinde bir drop down eklemek için bu şekilde bir tasarım ya da navbar'ın içerisine bir arama kutusu eklemek istiyorsanız gibi. Peki aşağıya gelelim. Buradan şimdi navbar yazdık. Bir navbar olması için gereken bir class. Navbar expand lg belli çözünürlükte navbar kapanacak. Yani üzerindeki linkler kapanacak ve bir ikon çıkacak. İkon tıkladığımızda mobil görüntüsünde menü elemanlarını bu şekilde bu sayede görebileceğiz. Şimdi daha sonra buradan eklememiz gereken navbar dark isminde bir class var. Bu class'ın amacı, biz şu anda koyu bir zemin hazırlıyoruz. Örneğin ben BG primary diyerek navbar'ın arkasını mavi yapacağım. Primary yerine danger kullanırsanız örneğin kırmızı bir zemin hazırlamış olursunuz. Ve koyu bir zemin üzerinde de yazıların beyaz olması için navbar dark'ı kullanmanız gerekiyor. Buradaki navbar expand lg dediğimiz gibi responsive olması için gereken bir class. Peki navbar için bu kadar yeterli. Daha sonra içerisindeki elemanları sağdan ve soldan responsive olarak, yani tarayıcının genişliğine göre farklı genişlikte boşluk bırakacağız sağ soldan. Dolayısıyla gelip buradan şöyle bir div ve buradan şöyle bir class ve burada bir container ekleyelim. Peki daha sonra içerisine bir buton ekleyeceğiz. Çünkü navbar expand lg dedik, yani large genişlikteki cihazların aşağısına indiği zaman navbar sağ soldan biraz boşluk bırakılacak ve menüler de kaybedilecek ve menülerin açmak için de ikon çıkması gerekiyor. Buradaki ikonu hazırlıyoruz. Ve gelip buradan class diyerek şöyle navbar tire toggler, butonun type'ı buton, Daha sonra data toggle özelliği aracılığıyla data toggle isminde bir özellik ve bu özellikler sayesinde ilgili tıklayacak olduğumuz bir ikonla içeriği ilişkilendirmemiz gerekiyor. Yani buradaki butonu tıkladığımız zaman içerik açılacak. Peki bunu ayarlamak için data toggle gerekiyor. Data toggle özelliğine de collapse dememiz gerekiyor ve bir de data target özelliği tanımlamamız gerekiyor. Buna da şöyle diyez diyerek, çünkü buradaki buton ile aşağıda bir div ilişkilendiriyoruz ve div'in id'si ile ilişkilendirmeyi yapıyoruz. Burada da dolayısıyla ID ile seçim yapacağımızdan dolayı navbar toggler diyelim. Buradan bir diyez içeride ekliyor olmamız gerekiyor. Peki buton arasına da gelip bir tane ikon ekleyeceğiz. Şöyle span'ın şöyle bir class bilgisi olacak. Navbar toggler tire ikon şeklinde. Burada da bu içerisinden bir ikon bilgisi gelecek. Ve bu butonun aynı hizasına gelerek bir div ekleyeceğiz. Div'in class'ına şöyle collapse diyecek. Burada da açılacak olan içeriği belirtiyoruz. Navbar tire collapse diyelim ve ID bilgisi için burada tanımlamış olduğumuz target'ta olan bilgiyi alıyoruz. Şöyle şuraya alalım. Ve buradaki div içerisinde bir A etiketi ekleyelim. A etiketinin şöyle bir class bilgisi olsun. Navbar tire brand diyelim. Ve content kısmı yerine şöyle bir başlık ekleyelim. Movie app diyelim. Ve A etiketi altına bir UL etiketi. UL etiketinin şöyle class olsun. Navbar tire nav şeklinde. Burada da linkler olacak. Ve linkleri de sağdan hizalayalım. MR auto diyerek sağ taraftan sol tarafa. Yani sol tarafta olacak linkler. Margin right, yani right sağ taraftan linkleri sol tarafa itmiş olacağız MR auto aracılığıyla. Ve buradaki her bir li elemanı da bir linke karşılık gelecek. Class diyerek nav-item diyeceğiz. Ve birincisini şöyle seçili olduğu için rengi biraz daha farklı olsun, aktif olsun. Ve buradan şöyle bir A etiketi ekleyelim. A etiketinin şöyle bir class bilgisi olsun. Burası da şöyle nav link diyelim. Ve burada da şöyle linke de bir şöyle movies slash list diyelim. Yani filmlere bu şekilde yönlenmiş olsun. Peki bunu yaptıktan sonra uygulamayı çalıştıralım. Şöyle direkt gelerek movie list'e gelelim. Movie list'e geldiğimizde gördüğünüz gibi kırmızı bir navbar var. Gördüğünüz gibi içerikler soldan ve sağdan, biraz burayı anlamıyoruz ama sağ taraftan da aynı boşluk var. Ve gördüğünüz gibi movie app başlığı ve buradan sayfayı şöyle küçülttüğümüz anda Şöyle belli bir çözünürlüğün altında gördüğünüz gibi bize bir ikon geliyor. İkonu tıkladığım zaman burası açılması gerekiyor. Bunun için de JavaScript dosyaları gerekiyor. Bootstrap kütüphanesinde bulunan JavaScript'ler gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla gene ana sayfaya gelelim. Buradan Get Start'a gelelim. Buradan da şöyle JavaScript. Şuradaki bundle'ları almak istiyorum. Ya da şunları da alabilirsiniz. Gelip bunu da şöyle body etiketinin tam altına ekleyelim. Peki gelip bunları şöyle kaydedelim. Gelip uygulamaya tekrar bakalım. Şöyle sayfayı yenileyelim. Buraya tıkladığımız zaman şöyle büyütelim önce. Şöyle sayfayı yenilediğimizde bu görüntüyü alamayız. Gelip buradan şöyle uygulamayı durduralım ve şimdi uygulamada bir değişiklik yapıp sayfayı yeniden yüklediğimizde değişiklikleri sayfa üzerinde göremiyoruz. Uygulamayı durdurup tekrar çalıştırmamız gerekiyor. Ya da buna alternatif olarak eğer ki bir hata denetimi yapmayacaksak, yani uygulamada gelip örneğin bir controller içerisinde bir breakpoint bırakmayacaksak, bu durumda uygulamayı direkt F5 ile ya da butona tıklayarak çalıştırmaktansa Ctrl F5 ile çalıştırarak, şöyle Ctrl F5 aracılığıyla çalıştırarak uygulamanın şuradan da movie list diyelim ve buradan bir değişiklik yapalım uygulamada. Bakın uygulama zaten çalıştığında gördüğünüz gibi durdurma ikonu burada karşımıza gelmiyor. Ancak burada yaptığınız herhangi bir değişiklikten sonra sadece dosyayı kaydedip gelip uygulamayı yenilediğinizde değişikliği sayfa üzerinde görebilirsiniz. Ancak bir breakpoint ekleyemezsiniz. Yani bir hata denetimi işlemi yapamazsınız. Bunu yapacağınız zaman uygulamayı durdurup tekrar çalıştırdığınızda yeni bir sayfa açılacaktır. Bu durumda da breakpoint ekleyerek bir hata denetimi yapabilirsiniz. Bunları da ilerleyen aşamalarda göreceğiz. Şimdi bir değişiklik derken ben gelip örneğin burada yönetmen kısmını buradan silmiş olalım. Şimdi şöyle silelim ve gelip buradan uygulamaya gelelim. Şöyle uygulamayı yenileyelim. Yenilediğimizde bakın yönetmen kısmı buradan gider. Uygulamayı tekrar çalıştırıp durdurmamıza gerek yok. Ya da gelip bunu şöyle geri alalım, kaydedelim. Ve gelip buradan tekrar uygulamayı şöyle yenilediğimizde tekrar yönetmen bilgisinin bakın buraya geldiğini görüyoruz. Peki uygulamayı şöyle navbar'ın küçüldüğünü görmek adına tarayıcıyı küçültelim. Peki şu anda mobil görüntüsü tıkladığımızda gördüğünüz gibi aşağı doğru açılan bir içerik. Peki bu dersimizde sadece Bootstrap navbar'ını yapmamız yeterli. Daha sonraki dersimizde burada hazırlamış olduğumuz filmleri bir kart görüntüsüne çevireceğiz. Buradan baktığımızda şöyle kart görüntüleri, üstte resim, altta açıklamalar gibi ya da ben burada ne kullanacağım? Örneğin bir yatay kart, yani resim sol tarafta, sağ tarafta filmin ismi, açıklaması ya da yönetmen bilgisi, oyuncu bilgileri gibi. Bu şekilde güzel görüntüler oluşturmak istiyorum ve sol tarafa da bir liste ekleyeceğim. Bu listede Gelip bu şekilde bir liste olacak sol tarafta. Örneğin kategoriye göre filmleri listeleyecek olduğumuz bir menü çubuğu olsun. Peki burada dikkat etmemiz gereken navbar'ın her sayfada olması. Yani ben gelip buradan movies değil ana sayfaya geldiğimde de bu navbar'ın burada olması gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekir? Burada hazırlamış olduğumuz navbar'ı buradan şöyle kopyalayarak bunu aynen diğer sayfalara da hepsine de tek tek aktarıyor olmamız gerekiyor ki herhangi bir tanesi bir değişiklik yapacağız. Örneğin gelip buradan bir link ekleyeceğimizi düşünsek, örneğin bir tane link değil bir tane daha link ekleyecek olsak bu navbarların hepsinde bu güncelleme yapıyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla navbar'ı bir yerden yönetiyor olmamız gerekiyor. Yani sadece bir yerde olması gerekiyor. Ayrıca örneğin burada hazırlamış olduğumuz Bootstrap scriptleri ya da Bootstrap CSS dosyası ya da kendi hazırlamış olduğumuz CSS dosyalarını hangi sayfada kullanacaksa o sayfaları tek tek ekliyor olmamız gerekiyor ki bu da güç. Dolayısıyla bir sonraki dersimizde bir layout'u kullanalım ve layout içerisine ekleyecek olduğumuz ve her sayfada kullanacak olduğumuz bileşenleri nasıl hazırlıyoruz, bunları öğrenelim.